Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Şu anda az kutu olduğuna bakmayın. Kardeşimin hesabını da yapacağız. Bugün en az üç karakter çıkaracağız ve size videonun ortalarında çok güzel bir haberim var. Onu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi e, ben şimdi şu taşları birazcık daha biriktirmeyi planlıyorum bu videoda. Hadi bakalım nasıl olacak görelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Birinciden. Bana da aynı mister P çıktığı için bir şey çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Ben bilerek altı seviye altı bıraktım. Ay, yedi seviye altı bıraktım karakterlerimi. Şimdi büyük kutuyu açalım. Bundan da hiçbir şey gelmedi.
Arkadaşlar ben de ilk önce beş bin, ay, ben de ilk, ilk önce e, şey yapacağım. Kupa yolundaki ödülleri alacağım.
Hmm, tamam. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle.
Abi sence bu, ben bence sana bir şey gelmeyecek.
Burada sekiz elmas güzel. Bilmiyorum ya. Gelmeye bence de gelmeyecek gibi geldi bana. Ama gelirse ne güzel ha. Videoda. Videoda hiç karakter gelmedi bana. Hadi bakalım. Fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Full açıyorum. Şimdi sekiz bit almayı planlıyorum. sekiz bit alayım hatta direkt. Bu arada arkadaşlar kendi logolarımı yapmaya başladım. Logolar. Birinci karakterimiz. Logolarımız çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel yapıyorum daha doğrusu.
Ne?
Siz de yapmak için istiyorsanız benim Instagram hesabımdan bana D M atabilirsiniz. Hiçbir şey gelmedi. Mega kutular çok iyi olacak. Dur. Arkadaşlar bu arada Spike'ı dokuz seviye yapacağız. Bu videoda yaptık bile. Hatta sizinle yükselttireceğim. Şunu alayım. Mega kutu mu yoksa bir üç tane daha. Bakalım. Daha çünkü bir tane daha mega kutumuz var arkadaşlar. Kupa yolundaki hariç. Şöyle bakalım. Şimdi birinci mega kutumuzu açalım. Bismillah. Hop beş yazdı. Biliyordum ya. Zaten bana hiç karakter çıkmaz ki. Arkadaşlar kupa yolunu temizledik. Aa, savaşçılar bir yazıyor.
Yanlarda abi. Ya sekiz bit geldi ya.
Ha, aynen sekiz biz. Şimdi dükkana gidiyorum arkadaşlar. Bunu açıyorum.
Neden açıyorum?
Bakalım nasıl olacak. Hayır, hiçbir şey gelmedi.
Mega kutu bakalım.
Mega kutuyu daha açmıyorum. Hızlı hızlı başlıyorum. Bakalım.
Bence hiçbir şey çıkmayacak sana.
Bence de hiçbir şey çıkmayacak bana. Hadi.
Benim bir sürü şeylerim var vallahi. beş bin kupa yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar beş bin kupa yaptı.
Ya, İlk görünüşümde iki bin kupaydım, sonra beş bin kupaya uçtum.
Allah. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hızlı aç hızlı.
Bakalım. Hayır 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 hayır, hayır.
Sonra bana gelsin.
Kasma kasma. Ya. Uyuz oldum ya. Kasıyor.
Hah, he aldım.
Ne yapacağım biliyor musunuz?
Oyundan çıkıp bir daha girince gitmiyor ki kutum.
Hayır hayır.
Hah, geldi.
Şöyle. Aa, ben mega kutu açacağım şimdi.
Bunlar bende ya. Çünkü bunu açamayacaksın sen.
Lan oğlum.
Hı. Mega kutuyu aç.
Şimdi mega kutuyu açacağım.
Arkadaşlar ben de hayatımda ikinci defa mega kutu açacağım.
İkinci defa mega kutu açacak hayatımda. Haydi başlayalım. Bismillah. beş yazar zaten.
Hadi ya.
Ne yazar ki başka? Ya elmas da güzel bir şey gelmedi.
Hadi ya, küçükleri aç.
Küçüklerden de bir şey geleceğini pek sanmıyorum artık. Yok. Bakalım. Şimdi döne döne milyon falan. Crow istiyorum ama.
Hı. Ben de. Ömer git ya.
Bakalım. Son kutular bitti.
Gel.
Benim sonum böyle arkadaşlar. Gördünüz. sekiz bit geldi arkadaşlar. Yani bu kadar. Göstereyim size. Bu kadar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar benim hesabıma geçiyoruz.
Şimdi Yusuf'un hesabını da kutu açarken ses yok olacak. Ama izleyeceğiz sadece.
Hadi bakalım. Biliyorum videonun ortasına Cumhurlok diye girdim ama önemli duyuru. Bu hesabı size veriyoruz. Ne zaman mı? yüz abonede. Şöyle göstereyim. on dokuz savaşçısı var. üç bin kupa. Shelly, Bull, Penny, Rosa, El Primo, Darryl, Poco, Bibi, Colt, Dynamike, Bea, Piper, Barley, Carl, Brock, Nita, Jessie, Rico ve Bo arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten biz bu kupayı da e, dört, dört tane karakter çıktı bu videoda. dört tane karakter çıktığı için dört bin kupa yapacağız. Merak etmeyin. E, bunu dört bin kupada ben yüz abone olunca sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenleri de şöyle size söyleyeyim. Ayrı bir video çekeceğim ama ben de bunu size göstereyim dedim. Yapmanız gerekenleri ayrı bir video çekeceğim. Onu bekleyin siz. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Hadi siz videoya devam edin. Ben de bir gideyim işimi halledeyim. Hiçbir şey gelmedi.
Şimdi büyük kutuyu aç.
Lan. Ben de.
Hadi. Büyük kutuyu sonunda açtım.
Tamam tamam tamam.
Bakma bakma, devam et.
Karakter geldi. Altı mı yazdı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, benim de bu kadar.